Şimdi arızamız ne?
Wi-Fi.
iPhone 7'miz var.
Pasif.
Pasif durumda.
Cihazımızı sökeceğiz.
Cihazımıza bakacağız. Sökeceğiz.
Kısa devre var mı yok mu öncelikle onlara bakacağız.
Bakacağız nedir ne değildir. Ondan sonra Wi-Fi'mize işlem yapacağız.
Bunu kaldırıp kopukluk yollar var sonra.
Eyvallah hocam.
Yapacağız mı? Mehmet, halledeceğiz mi?
İnşallah hocam.
İnşallah.
Beraber bakacağız inşallah.
Eyvallah.
Abi bunları geri bırak.
Bugün kaçıncı günümüz?
10.
10.
günümüz.
Evet. Nasıl gidiyor?
9. günümüz.
Hızlı gittik değil mi? Bayağı dersleri hızlı hızlı geçtik.
Bayağı iyi hocam ya. Aynen, şu an bayağı bayağı iyi.
Neyse. Var mı yaramazlığımız, sıkıntımız?
Biz zaten
Yok hocam.
şema modlarını zaten şu an bitirdik.
Şey
Kısa devre olaylarını bitirdik.
Hadi bitirdik bitirdik diyorsun. VCC main ne?
VCC main hocam bak onlara şimdi şöyle bir şey, gençlere şans tanımak lazım. <laughs> Bak Mehmet abimiz o konularda çok iyi.
Söyle Mehmet'im.
Hocam VCC main ana beslememiz.
Çok güzel.
Bataryadan MOSFET'ten sonramız. Öncesi zaten BAT VCC'miz.
Evet. Harikasın.
Ana beslememiz.
Bir tane daha var bizim ana hattımız. Ana beslemeden sonra.
1.8 always, 1.8 always.
1.8 hattımız var.
1 1.8 always normal standby, bir de 1.8 ana voltajımız var.
Always'imiz var.
Doğru mu? Sonra ufak tefek 1.2'ler var.
Aynen.
STRAM var.
STRAM'larımız var. Aynen.
Peki şebeke geldi sana. Cihaz şebekeden geldi.
Aynen.
Sen kronik, eğer cihazın kronik hastalığı olduğunu bildiysen kronik işlemini yapıyorsun.
Direkt baseband'ın ölçümlerini alındı.
Ha veya yapmadan ölçümlerini yapıyorsun. Ne yapıyorsun?
Baseband'ın ve small'ın giriş çıkışlarını ölçüyoruz.
Aynen. Çok güzel. Giriş çıkışlar ilk nereden ölçeceğini de gördük değil mi?
Aynen.
Hemen kestirmeden nasıl yapacağımızı gördük.
Normal. Aynen. Aynen.
Bunları yapıyorsun. Çıkışlarda peki bazı çıkışlar yoksa ne diyorduk? İlk önce emin olacağız.
Aşağıdaki bir
O çıkış şebekeden dolayı mı? Yani o hattın özelliğindeki olan bir çıkışsızlık mı yoksa arıza mı var?
aynen. Aşağıdaki bir var. Aynen onları kontrol ediyoruz.
Bunları gördük. Devre elemanlarını komple tanıdık.
Aynen.
Ana hatları, haberleşmeleri gördük. Doğru mu?
Aynen hocam. Onların sıkıntı yok.
Tekniğe geçtik.
Aynen.
Şemayı bitirdik. Diyagram okumayı gördük.
Aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Şimdi de iPhone 7'mize bakacağız.
En son magnetin de mantığını görelim.